Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu son shorts videom bu arada. Atacağım atacağım iki hafta sonra bir daha. Bakın şimdi elimdeki tavuk parçasını kediye vereceğim. Al bakalım. Aşağı göster. Bakın şimdi ne olacak. Dur baba. Veriyoruz veriyoruz doymuyor. Sebep, sebebi ne ki? Tamam. Al. Düşürdüm, bravo. Tamam arkadaşlar. Verdim kediye. Bakın. Bakın. Hocam bunun sebebi nedir ya? Yorumlara yaz. Üç parça tavuk. Bir sürü on on beş tane parça tavuk verdik, hayda bakıyor. Almamızı, vermemizi istiyor. Arkadaşlar bunun sebebi yorumlara yazın lütfen.